MÜRVET OKUR, Doğru Haber. Yaralarımıza İslam'ın merhemi gerek. Şu asrın gelgitleri, buhranları, siyasi ve ekonomik sarsıntılar, insani ve ahlaki bazda çukurlaşma, artarak devam eden, insanı insanlığından utandıran zulümler adeta nefesini kesiyor iman ve vicdan ehlinin. Toplu yönelişler hakka ve topluca gazaba doğru hızla ilerleyişler yaşanıyor. Kitlesel yaşanıyor. Yaşanan iyi ve kötü, güzellik ve çirkinlikler hep kitlesel. Kitle iletişim araçları ve globalleşen dünyada ezilen, küçülen, savrulan, halife sıfatıyla yaratılan en şerefli mahluk insan, nesneye ve çokluğa kurban oluyor. Artan haberleşme ağları ve araçlarıyla didik didik olan ilişkiler, ilgiler. Araç ve gereç bolluğu yaşanmakta her kalemde. İsteyen istediğine bir çırpıda sahip olabiliyor, ayağına getirebiliyor. Nesneler çeşitlenmekte, renklenmekte ve sürekli yenilenmekte. Nesne bolluğunda ruhun kıymetini yitirdiği bir çağdayız. Dumura uğramış duygular, pörsüyen güven, anlamını yitiren sevgi ve muhabbet sözcükleri. Bakışlar gri ve mat, davranışlar hoyrat, göz bebeklerinde sevgiye açlık ve bir o kadar hayal kırıklıkları. Bir gariplik, bir acayiplik, bir müphemlik rüzgarı esiyor her yanda. Katarak önüne umutları sürüklüyor meçhul yerlere. Titrek bakışlı ve utangaç bir çocuk gibi köşelerde kaldı kardeşlik ve dostluk. Belli belirsiz duygularla çalkalanan yüreklerde hep bir hasret, ötelere, ta uzaklara dalan bakışlar. Hep uzaklarda aranır nedense yitirilenler. Oysa hep başucundadır aradıkların. Yolu gözlenen, hasreti çekilen, beklenen sabırsızca kendisidir insanın. Bir el kalksa, bir ses yükselse, biri dur dese zulme, biri bir ışık yaksa, aydınlık gelse çağa, dağılsa zulmet keşke. Kalkacak el, yükselen ses, ayağa kalkacak kişi, ışığı yakacak biri ve o beklenen kişi kendisidir insanın. Meyusiyet, bıkkınlık, bezginlik ve kırık umutların yerine yeni umutlar yeşertecek, güç verecek, el verecek, can verecek sensin demeli herkes kendine. Ölü toprağa serpilmiş başını silkeleyip kalkacak ve karanlığı yaratacak nurun askeri ben olmalıyım demeli. Sokaklarda amansızca savrulan ve harcanan gençliğin elinden tutan ben olmalıyım demeli. Kirlenmiş, zehirlenmiş, boğazına kadar batmış ve çaresizce çırpınan körpe dimalara Allah'ın ipini uzatan ben olmalıyım. Delik deşik olmuş, parçalanmış iffet, haya, namus, erdem ve haysiyeti yeniden tamir edecek, topluma hatırlatacak ben olmalıyım demeli. Bu ümmet savrulmuş, bu coğrafya yağmalanmış, bu iklimler kuraklaşmış. İslam'ın ab-ı hayatını verecek nehir benim, göl benim, ark benim demeli. Yarını yok bu işin. Tez elden kalkmak gerek. Fecir yakınsa da geceden çıkmak gerek. Günün imarı için geceye mimar gerek. Kalkmalı, yürümeli, koşmalı, imar etmeli ama kim? Bakmayacak sağa sola.
Gelmeyeni saymayacak, ben varım diyecek Ali yürekli o kişi benim. Hasta ruhlara abı hayat sunacak hekim ben olmalıyım. Bu çatlaklara, bu yaralara, bu iniltilere İslam'ın ilacı gerek. Adaleti, ilahi düzeni, İslam'ın baharını getirecek nefer benim demeli. Dağılmış, hırpalanmış, baykuşlar tünemiş aileler, annesiz, babasız yavrular, eşsiz, sahipsiz kadınlar, terk edilmiş, evinden men edilmiş babalar, yetimler, sahipsizler için çare olacak İslami çözümleri insanlıkla buluşturacak ben olmalıyım. Kim, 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 neden, niçin, nasıl? Uzaklara dalan bakışlar, uzun ve boş bekleyişler. Benim, ben varım diyemeyen benlikler yüzünden. Evet, İslam merhem, tiryak, ilaç, muştu, imar eden, yeşertip canlandıran abı hayattır. Yok vallahi başka çare. Billahi ona muhtacız. Tallahi gelmez ise İslam perişanlığımız asla bitmeyecek. Andolsun ki bu kahreden yuvarlanış ve bekleyişler, bu acılar İslam gelmeden durmayacak. Ey huzur arayanlar, hey sağa sola bakanlar, veil o putlaşmışlardan medet umanlar. Yazık size her geçen gün iffetten, insaftan ve insanlıktan uzaklaşanlar. Nereye bu gidiş? Nereye kadar bu çukura yuvarlanış? Allah'tan, onun azabından korkma zamanı gelmedi mi? Fefirru ilallahi. Allah'a kaçınız, Allah'a dönmeli tezelden. Bu inat ve ayak direme, bu şeytani yollara sapma nereye kadar? Keşke bilseydiniz İslam'ın güzelliğini, adalet ve huzurunu. Keşke o güzellikleri sizlere yansıtacak kadar parlak bir ayna olabilsek. Keşke ben, sen, hepimiz ayna olabilsek. Hakkın güneşini yansıtan bir ayna. Keşke.